Elma dersem çık. Elma. Tebrik ediyorum ya seni. Gerçekten tebrik ediyorum. Ben bunca yıldır dizi izliyorum. Böyle oyunculuk görmedim. E sen kendine bak. Serkan Arkın'la mı görüşüyorum acaba? Sen var ya kesin Yeşilçam'da doğmalıyız. İşte o zaman sadece benim menekşe gözlü karımı konuşurlar. bu arada bir şey itiraf edeceğim. Yani aslında ben sonlara doğru rol yapmadım. Ya sen gerçekten çok iyi oynadığın için... ...ben de senden gerçekten nefret ettim. Sana ne demeli? Yalnız o tamirci parçası senaryomuzda yoktu ama... ...neyse, sen tam bir doğaçlama üstadısın karıcığım. Ee, kocamdan ilham aldım. Biz seninle gerçekten iyi bir takım olduk bence. Evet, yani Serkan. Ya bana her şeyi anlattığın için çok teşekkür ederim. Ya çok güzel bir sürpriz oldu Serkan. Ya iyi ki geldim. Ee, bir şey mi diyeceksin bana? Öp! Ya sessiz olsana ya, duyacaklar şimdi. Ne yapayım Alize? Hapşırık mı, havada mı tutayım? Bilerek yaptın değil mi? Ha? Babam duysun da oyun patlasın diye yaptın ama yemezler canım. Çok yüksek dedim. Hmm. Hep birlikte karıcığım, hep birlikte, sonsuza kadar yan yana, diz dize, evimizde, birlikte diğer mutlu evli çiftler gibi. E, yıldız mı kaydı? Ha? Ben senin ışıldından yıldız mıldız görmüyorum ki. Alize, hadi evimize gidelim ha bitsin gitsin artık şu saçma oyun. Ya tamam sana saçma geliyor olabilir. Ama benim için önemli. Yani anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum yani. Ya babandan intikam almak senin için neden bu kadar önemli? Çünkü babam hala beni yetişkin olarak görmüyor. E bu oyundan sonra seni yetişkin olarak görmeyin mi başlayacak? Yani bunu baba kızın son oyunuymuş gibi düşün. Ben rövanşımı almadan bırakmayacağım. Ben sana neden hayır diyemiyorum ya? Ne yapıyorsunuz siz burada? Topala mı? Serkan? Abla? Alize? Abla senin ne işin var burada? Esma'cığım ah, görüyor musun? Bak bizim burada ne işimiz varmış. Yakalandık. Aldır ellerini. Aa hay Allah gerçekten yakalandı. Görüyor musun? Anam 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 hırsız. Bir de utanmadan ailemi rehin almış. Ben seni şimdi aşağı etmesini bilirim. Bir de bana soruyor ne işim var burada diye. Hesap soruyor beyefendi. Oğlum Esma ile ben değiliz ayrılan sizsiniz. Ben arkadaşımı misafirliğe geldim. Evet. Ayrıca siz hiç ayrılmış gibi durmuyorsunuz. Senin burada ne işin var? Aa! Baba? Abi, Nurettin Bey. Serkan ne oluyor oğlum burada? Asıl oh, size ne oluyor Nurettin Bey? Kardeşime kastınız mı var gece gece? Hayır canım, ne münasebet. Ben bir takım sesler duydum, hırsız diye düşündüm. Sizin de ellerinizi böyle yukarıda görünce, sizi rehin aldı sandım. Ha. Peki, siz ne yapıyordunuz burada? Ee... Şey, ben Serkan'a ait bir şey verecektim. Al yüzüğünü. Bize bu ne saçmalama abartma istersen. Bir daha da sakın mahkeme gününe kadar karşıma çıkma. Tamirci. Babacığım ne yapıyorsun? Neden böyle fevri kararlar veriyorsun? Babacığım boşanacağım dedim ya. Boşanacağım işte. Oh. Ha sen oturdun düşündün. Bu kararı tasarladın öyle mi? Yürü abla gidiyoruz. İstenmediğimiz yerde durmayız. Yürü. Ya ama Serap, Esma. Oh. Oğlum çekiştik mi Yürü. Esma. Ah be babam. Ama benim etrafım